Oh! Oh! Bitch! What? Yes! Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Sims 4 Karadul Challenge'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı geceden devam ediyoruz şu anda. Mortimer evde mışıl mışıl uyurken biz sonraki gün Mortimer'a o yemeği yapıp kendi ellerimizle onu öldürebilmek için restorana geldik. Ve o yemeğin tarifini alıyoruz. Bu sırada burada birkaç tane kadın var. <gasps> Debra burada. Ne haber kız?
Chelner.
Debra! Aha bu da var.
Gungane.
Dominic.
Visaka Yalinim.
Hi Dominic.
<laughs> Nixalu.
Bu oyunun kendi başına yarattığı en güzel simlerden birisi olabilir bu yani.
Sublur Ferota. Ruhana.
Merhaba, nasılsın?
Merkle Zira?
Aa, bu date'in falan mı senin? Allah.
Boo, Crew.
Püh.
Nilshaba.
O yemek geldi.
Wanush.
Bizim yemeğimiz geldi zannetmiştim ben de ya. Bizim yemeğimiz geldi zannettim ben de ya. Of be.
Rio.
Allah'ın delileri.
Alabar.
Neyse Debra'cığım nasılsın? Kocan nasıl? Yani Mortimer çok iyi gidiyor aslında şu anda. Hayat bayağı yani ona gülüyor. Yüzü, hayatın yüzü gülüyor ona. Ama yani yakında belki gülmeyebilir. Belki sen de böyle bir şey yapmak isteyebilirsin yani. Kısa yoldan zengin olmak. Sims'i save'deyim aynen. Geldi. Naigairayım geldi. Naigairayım.
Benorf Nurks, Inja, Inja, Hispa.
Okey, ben save aldım. Lütfen ölme, tamam mı? Bak Mortimer'ı öldürmeye çalıştık.
Kandoli Usanet. Merkel Zira?
Peki, lütfen ölme, tamam mı? Lütfen ölme. Bak Mortimer'ı öldürmeye çalıştık, o ölmedi. Sen aşırı fazla kilo alıyorsun ya. Seni kilo vermemiz lazım gerçekten. Tamam. Ölmedi. Güzel.
Ruby Nurks.
Bosa.
Suflo Bopus Wogra.
Tamam. Nigiri'yi yapmayı öğrendi.
Chilni.
Larva!
Yatufeb Karangi.
Biz faturamızı alıp hemencecik evimize, kocamızın yanına o yatağa sıvışalım, girelim. Kilolu oldu bayağı ya. Bayağı kilo aldı. Bu yemekleri yedire yedire. Neyse, yapacak bir şey yok. Tuna Sims'ten çıkıp CC indirmek mi yoksa Sims'e devam etmek mi? Sen bilirsin, CC'nin yetersizse çık. Azrail bu sefer de işbaşı yapmayacaktı. Sus be. Yapacak bu sefer. Bu sefer yapacak. Ben inanıyorum. Çünkü ayağı yok Sim'in.
Shwaybi.
Kıyafetini değiştirsen ayağın geri gelir mi?
Shwaybi.
Hatta bunu giyme, ne yap biliyor musun? Böyle karamsar ol. Bu var yani karamsar olarak. Spooky var mı? Ha, listen to spooky. Bekle. Ne renk yapsak ışıkların hepsini? Bence böyle güzel. Spooky yaps. Bu spooky mi? Nasıl spooky bu ya? Keşke metal gelseydi. Strange Tunes. Korkunç bir şeyler yok mu böyle? Spooky. Yes. Thank you. Bu nasıl spooky oluyor bilmiyorum ama yani. Pufferfish nigiri hadi. Ne haber Morty? Mort olmaya hazır mısın?
Oh.
Güzel karıcığın sana nigiri yapıyor. Ay.
Noba's Book. Kuyatulu.
Yemek ister misin? <gasps> Wow! Sabahın 5'inde müzik açtığım için bana kızdı. Mort?
Barepi.
Yemeği yemek ister misin?
Wasinex? Tibana.
Mort.
Remic Bobizi. Snibara.
Bak, bekle bekle, çok daha iyi bir fikrim var aslında. Çok daha iyi bir fikrim var. Dur bir dakika bak. Ben çünkü kendim tıklamak istemiyorum ona. Mortimer'a tıklayıp yemek yemeyi. Tamam mı?
Meshka!
Bak ne yapacağım o yüzden.
Obiazara,
Hatta dur dur bunu. Ben bu müziğe devam edeyim. Ne yapıyorsun ya? Apartmanın içinde roller... Okey tamam, buna devam edelim, tamam mı? Dur bir dakika bekle. Bu Raft şarkısına benziyor. Beğenmedim ben bunu. Daha güzel bir gerilim müziği bulacağım ben.
Shibar Buhe.
Morty, yemek hazır. Kocacığım.
Scandis? Galna?
Mort.
Shoot it.
Sinirlisin biliyorum ama yemek hazır.
Opa!
Yemek hazır. Dur, dur. Dur, sen yemeyeceksin. Kızım.
Morbiso. Yafavint. Smurgs Nizo.
Fujin. Kapuna. Dashimo Shanib. Zobe.
Bak o restoranda en çok sevdiğin yemeği yaptım senin için.
Inazor. Biba. Sparfa Pibna?
Çok güzeldi. Restorana gittim, hemen tarifini aldım. Senin için bir güzel yapıverdim. Nasıl hissediyorsun kendini? Güzel bir yemek değil mi gerçekten? Beğenmişsinizdir umarım. Bak yanında wasabi var. Ondan sonra böyle saçma sapan bir şey var yanında bir de. Beğenmedin mi? Neden kocacığım? Yemeğe devam et lütfen. Ay. Bitch. You not eating? Televizyon izleyerek yiyecekmiş, tamam. O da olur. Devam Mort. Yemeğe devam et. Yeah. Eat bitch. Eat. <laughs>
Oh,
Her lokmasında böyle bir güzel bir hisler gelsin senin içerisinde. Bu şey gibi ama PUBG'nin müziği, ana menü müziği gibiydi.
Yaksa Bloomif Bashin.
Ne sinirlisin yavrum. Yemeğini yemeye devam et.
Ah,
Please. Please eat Morty.
Chorp Janil. Ah.
Yemek nasıldı aşkım, kocacığım, canım benim. Beğenmişsindir umarım. Artık ölmezse vallahi yani.
Who's the Hibine? Hapium Ebene.
Mort.
Store. Zitron. Give it to them. Uh-huh.
Of.
Wrong, Swish, Garza, Tom.
Geçireceğim yani.
Domiba Ka, Banachi Sarspa.
Yine atlattı.
Snipbara.
Reniquasor. Sakabu, Hanif. Simbozi.
Allah senin belanı versin.
Shanisi.
Ölmüyor adam ya. Benim sakinleşmem lazım.
Aha. Oh, discroble.
Wade out of wade and stumbling and that to the teal, stone carving and
There's Sabo.
Quiver
Chibi.
Smishi Lafana.
If they woo, sack new burn, granite bent, cross our new, my heaven, when dead die.
Flani. Bumina Fuena. Mesh.
When you fed.
Na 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 na.
Skador.
If it donna been no, if it donna been ga, if it donna been afenita, oh, if it donna been go, if it donna been ga, if it donna been afenita,
Firagwa. Wahiba Him.
bir kere daha yesin be.
Krosh. Galpa Fatep. Benopa Kampe. Muska.
Mona Corbo. Darkenby.
Aa, o değil, o değil. Telif haklı o.
Ibne. Apium.
Oh!
Ebene.
Oh! Bitch!
Ooh.
What? Yes!
Escafane.
Die!
Luna.
Die! Die! Oh my god, thank you!
Pashushi. Arabe Fej.
Yes! Ay sonunda be. Sonunda be. Ne haber Grim Reaper? Sen mutsuz falan değilsin yalnız. <laughs> Ay nasıl da öldü.
Bye, bitch.
Sonunda be. Geber adam. Geber adam. Geber. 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 Finally die. Biz aynen yatağa gidiyoruz. Ben bu simin mutsuzluğunu sileceğim bu arada. Bu yok. Yani o öyle bir insan değil o. O ağlayacak birisi değil kocasının ölüşüne. Mutlu olur hatta. Mutlu olman lazım canım senin. Thank you. Thank you so much. Mort. Sen dedim bir arkadaş olsak. Ne haber?
Ralase.
Seninle bir çocuk yapmak ister misin? Benle bir çocuk yapmak ister misin Mort? Sonra evlilik falan. Ay Mortimer Mortimer ne ya?
Shisna. Dopiga.
Mort diyordum ben buna değil mi?
Hanabi.
Grim Reaper'la acaba evlenebilir miyiz?
Fange. Sapivdo Hebene. Biaspa. Farzib.
Neyse pufferfish'lerimizi bence bu dolaba koyalım.
Escarabish.
Belki birden fazla kişi öldürmek için kullanırız onu.
Makoza. Pleva.
Bayağı güzeldi, beğendim ben.
Venosa.
Mortimer falan morlamana gerek yok senin. Sen mutlu olman lazım. Böyle bir şey ayarı var mı bunun?
Emotional inertia. True happiness. I don't know. Bilmiyorum. Keşke böyle bir ayarı olsa mesela. Bu sim artık insanların ölmesinden mutlu olur falan gibisinden bir ayar olsa. Yes! Öldü. Şimdi sizce bunları sileyim mi? Bence mutludur bu ya. 8 gün boyunca ağlamaz ya Mort ölüsü hakkında. Gayet mutludur şu anda. Senin umrunda olmaması lazım Mort'un ölüsünün. Bugs after you spray bug spray. Ne oluyor sağ kulağında ya? Bugs after you spray bug spray on them. Böcekler böyle ses mi çıkartıyor? Sen mutlu. Funny. Oh sonunda be. Ay ağlamayı bırak. Ben bunları... <laughs> Kalsın orada. Lütfen onu elleme, tamam mı? Elleme! Allah'ın delisi cezası. Elleme onu. Elleme diyorsak elleme. Kıt mısın? Nasıl yapıyorduk onu? Hello. Melania. Thank you. Elleme lütfen. Bak elleme diyorum. Elleme, tamam mı? Elleme diyorsam elleme. Final. Bye bye. <laughs> Yay, öldü. Sen kendisini çok confident hissediyor. Okay. Bekle. Bir de şey yapalım. This room yok. Normal ışık rengimize geri dönelim. Artık kocamızı öldürdüğümüze göre gerek yok ona. Thank you. Hayata devam ediyoruz. Ne kadar güzel. Bak dışarıda hayat devam ediyor. Kesinlikle burada bir sim yemek zehirlenmesinden bilerek yani kasıtlı yemek zehirlenmesinden ölmedi.
Ah, so so.
Kesinlikle. Kesinlikle bu apartman şey değil. Ghostly bir apartman değil. Bir de bir şey bakacağım. Bb.show hidden objects. Objects. Acaba şunları City Living'e gelenleri acaba böyle burada yaşayan, daha önceden yaşayıp ölmüş insanlar gibisinden kullansak mı diye düşünüyorum da. Şu plaketleri.
Hoş olabilir aslında. Şöyle küçültüp şöyle minik plaketler halinde şöyle şuraya falan dizebiliriz aslında. Bir kişi öldü orada. Ay bunların ben versiyonunu yapmak isterdim ya. Böyle Mortimer Goth falan koymak isterdim buralara. Tamam, o orada olsun. İlk öldürdüğümüz adam olarak kalsın o orada. Mortimer olmuş gibi. Tatlış. Bebiş. Böcüş. Oy. Okey, bence bu bölüm burada bitsin. Çok güzel bir bölümdü gerçekten.
Numiv.
Ben çok eğlendim Mortimer'ı öldürürken.
Benorfa B.
Bence güzeldi. Yes. Teşekkür ederim YouTube bu bölümü izlediğiniz için.
Ah, Glorino.
Kanalımda yeniyseniz bana abone olabilirsiniz. Aynı zamanda bildirimleri açabilirsiniz bildirim tuşuyla. Şu anda chat size büyük olasılıkla bay bay diyordur. Twitch'e de bekleriz. Twitch'e de gelebilirsiniz. Tüm linkler açıklama kısmında var. Sosyal medyadan falan takip edebilirsiniz beni. Öyle. Bir sonraki görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.